Evet, bugün bağlanma kuramından bahsedelim diye geçen hafta konuşmuştuk. Bağlanma kuramının kurucusu John Bowlby ve 99 senesinde ölmüş ve bu kuramı yaratmış İngiliz bir psikolog, psikiyatr. Ve başlarken bağlanma nedir diye şöyle benim bu konuyla ilgili kullandığım kaynakları da göstereceğim size. Hatta başlangıçta belki gösterebilirim şimdi. Bu Çocuklarınıza Tutunun kitabı, Gabor Mate ve Gordon Neufeld'in kitabı. Çocuklarınıza Tutunun, yanlış kameraya tuttum pardon. Ondan sonra yine Gabor Mate'nin Vücudunuz Hayır Diyorsa kitabında da çok fazla değiniyor bağlanmaya. Tabii ki Sihirli Çocuk her zaman. <laughs> Bir de ya gerçekten bugün bu kadar ayrı kaynaktan bir sürü şeyler almaya çalıştım. O yüzden hani muhtemelen bunu bir sonraki buluşmada da bu konuyu konuşacağız. Bir de bağlanma temelli ebeveynliği anlatan, Türkiye'ye anlatan bu kitap. Aslıhan Onaran'ın sayesinde çalışmalarıyla birlikte bağlanma temelli ebeveynliği anlatan bu kitaptan faydalanıyorum. Şimdi bağlanma nedir diye başlarken bu Çocuklarınıza Tutunun kitabından bir parça okumak istiyorum. Bu parça bağlanma nedir diye başlıyor. Bağlanma en basit tanımıyla iki kütleyi birbirine doğru çeken çekim kuvvetidir. Bu kuvvet ister fiziksel, ister elektriksel, isterse de kimyasal olsun, evrendeki en büyük kuvvettir. Hayatlarımızın her gününü bu kuvvetin değerini hafife alarak geçiririz. Bu kuvvet bizi dünyanın üzerinde tutar, vücutlarımızın tek parça halinde kalmasını sağlar, atomları oluşturan parçacıkları bir arada tutar, gezegenlerin güneşin etrafındaki yörüngelerinde kalmasını sağlar. Bu kuvvet evrene şekil verir. Bağlanma, psikoloji alanında ilişkilerin ve sosyal işlevselliğin temellerini oluşturur. İnsanlar arasındaki yakınlık, samimiyet, bağ kurma ve koruma arzusu olarak kendini gösterir. Hem fiziksel, hem davranışsal, hem duygusal, hem de psikolojik anlamda. Maddi dünyada görünmez olsa da varlığımızı mümkün kılan temel unsurlardan biridir. Bir aile onun eksikliğinde bir aile olamaz.
Onun amansız kanunlarını görmezden geldiğimizde belaya davetiye çıkarmış oluruz. Bu konuşmayı bir de Mevlana'nın bir sözüyle başlatmak istiyorum. Yaranın üstüne gözlerimizle bakacak kadar da cesaretimiz olmalı. Yara, ışığın içeriye sızdığı yerdir. Yani yara dediğimiz şey orada var ve ben ona bakmıyorum. Aman bu bana çok fazla, ben bunu görmek istemiyorum, ben bunu kaldıramayacağım değil de o yaranın içinden belki kendimi görmeye başlıyorum. O yaranın içinden baktıkça ve belki de benim gözlerimden çıkan şeydir o ışık, yarayı dolduran. Benim kendime döndürdüğüm şeydir belki. Ve o yüzden burada şimdi bugün bahsedeceğim bu bağlanma stilleri, bizim çocuklukta yaşamış olabileceğimiz herhangi bir hikaye, bunların hiçbiri geriye döndürülemez şeyler değil. Ancak oraya bir bakmalıyız ki, onu fark etmeliyiz ki, orayı bir aydınlatmalıyız ki dönüşmeye başlasın. Yaşam dediğimiz şey bağlanmayla başlıyor. Yumurta ve sperm iç içe geçiyor, birbirine bağlanıyor ve orada belki fetüsün oluşması için ilk bağlanma başlıyor. Anne rahminde fetüs oluşmaya başlıyor ve fetüs plasentayla rahime yani anneye bağlanıyor. Daha sonradan bu bağlantı kopuyor diyoruz, doğum başlıyor. Bu sefer o rahim matrisi değişirken bebeğin matrisi bu kez annenin bu bedensel varlığı olmaya başlıyor. Orada bir bağlanma başlıyor. Ve bu çocuk doğumdan itibaren çocuklukta gelişen tüm bu bağlanma stilleri bizim yetişkin olarak ilişkilerimizle, çevremizle, kendimizle nasıl bir bağlanma kurguladığımızı belirliyor. Çünkü ilişkilerle ilgili herhangi bir bilgimiz yok doğumda. Bunu birlikte şekillendirmeye başlıyoruz bakımımızı üstlenen kişiyle. Ve bağlanma siyah beyaz değil. Yani birazdan anlatacağım stiller arasında "Aa, ben kesinlikle güvenli bağlanmışım, aa, ben kaygılı bağlanıyorum" gibi böyle net şeyler, tanımlar koymamız çok mümkün değil. Çünkü ilişki içerisinde değişiyor bağlanma sistemlerimiz, bağlanma şekillerimiz. Stres altındayken değişiyor, streste değilken değişiyor. Ve bir yandan kendimizle ilgili fark ettiğimiz böyle bizi zorlayan bir bağlanma stilimiz varsa bunlar da dönüşmeye başlıyor kurduğumuz ilişkilerle birlikte. Ve bebeklik döneminde tüm beden, beyin, sinir sistemi yapılanırken Büyük bir bakım arıyoruz. Birinin bizim bakımımızı üstlenmesi gerekiyor. Çok büyük bir beyinsel gelişim süreci içindeyiz. Aynı zamanda fiziksel gelişim süreci içindeyiz. Tümden gelişiyoruz. Ancak bu gelişim esnasında regülasyon becerilerimiz yok. Nedir regülasyon? Strese girdiğim zaman gevşemeye geçebilmek. Şu an yetişkin halimizde belki strese girdiğimiz zaman kendimizi gevşetmenin yollarını bulabiliyoruz. Belki içsel kaynaklarla. Bazen bulamıyoruz. Bu da oluyor. İşte o bulamadığımız hal var ya, bebek sürekli bunu yaşıyor. Ve orada bakımını üstlenen kişinin görevi bebeği regüle etmek. Yani o gevşeme becerisini ona kazandırabilmek için o regülasyonu önce kendisinin ona sağlaması gerekiyor. Ve bu ancak bir süreklilikle, bir temasla, oradaki varlığının kanıtıyla olabiliyor. Şimdi bir temas ne anlama geliyor? Bundan bahsetmek için çok can alıcı ve biraz da canımı yakan bir deneyden bahsedeceğim size. 2000'lerden önce yapılmış bir deney. 40 bebekle birlikte yeni 40 tane yeni doğanı alıyorlar ve o 40 yeni doğanı sadece besliyorlar, altlarını değiştiriyorlar. Ama bunları yaparken asgari düzeyde temas kuruyorlar. Hiçbir şekilde bağ kurmuyorlar. Yani altını mı değiştiriyor? Göz teması yok, sadece kaldırıyor, siliyor, hijyenini sağlıyor, kapatıyor. Besliyor mu? Mamasını veriyor. Onun dışında herhangi bir temas yok. Bir süre sonra bebekler o ilgiyi alabilmek için çırpınmaya başlıyor. Belki gülüyor, belki şebeklikler yapıyor. İşte o diyeceğimiz işte şımarıklıklar diye böyle de tanımlıyoruz ya bazen o halleri. Aslında yırtınıyor yani, orada görülmek istiyor. Ve kesinlikle vermiyorlar o ilgiyi, o teması bebeklere. Ve bebekler bir süre sonra vazgeçiyor o teması istemekten. Kesinlikle herhangi bir enerji harcamıyorlar. Ve bir süre sonra bebekler ölmeye başlıyor. Ve bebekler, epey bir miktar bebek ölüyor. Böyle olunca deneyi yarıda kesmeye karar veriyorlar. Ve yarıda kesip yeniden bebekle ilgilenmeye başladıklarında o vazgeçmiş bebekleri yeniden döndüremiyorlar.
Ve deneyden sonra da o vazgeçişi, o kopuşu yaşayan bebekler maalesef ölmeye devam ediyor. Ve böyle içler acısı bir deney. Ama bunu anlatmamın sebebi işte bu temas, hani bunun önemi sadece beslenmek ve hijyeni sağlamak değil orada bakımı üstlenen kişinin görevi. O uyumlanmayı gerçekleştirmek. Bağlanma dediğimiz şey uyumlanmayla gelen bir şey. Hareketini görebilmek, çıkardığı sesi duyabilmek ve ona geri cevap verebilmek. Ve bizim şu anki bağlanma biçimlerimiz aslında bizim başa çıkabilme mekanizmalarımız. O sırada yaşadığımız durumlarla başa çıkabilmek için bazı yollar geliştirip bilgi olarak onları bugüne taşımışız ve ilişkilerimizde bunları kullanıyoruz. Ve tam burada Gabor Mate'den çok kısa bir bölüm okuyacağım. İnsanların nasıl büyüdüğü kendi bedenleri ve zihinleriyle ilişkilerini şekillendirir. Çocukluğun duygusal ortamı doğuştan gelen mizaçla etkileşim içerisine girerek karakter özelliklerini oluşturur. Karakter dediğimiz şeyin büyük bir kısmı sabit özellikler bütünü değil, kişinin çocukluğunda edindiği başa çıkma mekanizmalarıdır sadece. Ve bu uyum sağlanmadığında işte başa çıkabilmek için o uyumsuzlukla bazı mekanizmalar geliştiriyoruz. Şimdi onları da bu teoremin tanımladığı gibi tanımlayacağım sizlere. İnsanlardaki bağlanma ihtiyaçlarının giderilmesi için fiziksel yakınlık ve temastan fazlası gerekir. Aynı oranda önem arz eden başka bir faktör de başta uyumlanma kalitesi olmak üzere sağlıklı bir duygusal bağlantıdır. Ebeveynin çocuğun duygusal ihtiyaçlarına ayarlanma süreci olan uyumlanma incelikli bir süreçtir. Aslında çok içgüdüsel bir süreç olmakla birlikte ebeveyn duygusal, mali veya başka bir açıdan sıkıntılı veya endişeli olduğunda hızla yolundan sapabilir. Ebeveyn kendi çocukluğunda bundan nasibini hiç almamışsa da uyumlanma sürecinde bir eksiklik yaşanabilir.
Birçok ebeveyn çocuk ilişkisinde güçlü bir bağlılık ve sevgi varken uyumlanma mevcut olmayabilir. Uyumlanmamış ilişkilerde çocuk sevildiğini hissedebilirse de daha derin bir düzlemde gerçekte var olduğu haliyle takdir edilmediğini düşünür. Ebeveynlerine sadece kabul edilebilir yüzlerini göstermeyi, ebeveynin reddettiği duygusal tepkileri bastırmayı ve bu tür tepkilere sahip olduklarına kendilerine dahi, kendilerine bile inkar etmeyi öğrenirler. Yani 80'lerde, 70'lerde, 90'larda, 2000'lerde de doğan var aramızda. Bu zamanlarda doğduk ve annelerimiz kim bilir nasıl süreçler geçirdiler ve biz bu süreçlerle, o bebek hallerimizle kim bilir nasıl karşılaştık. Bunların hepsinin izi var içimizde. Ve nasıl diyoruz ki yoga bu jenerasyonlar boyunca aktarılan bazı bilgileri, bazı zorlanmaları yavaş yavaş temizlemeye başlıyor. Bu zorlanmalardan bazıları da bu bağlanma süreciyle gelen. Çünkü bağlanma da burada bahsettiği gibi jenerasyonlar boyunca aktarılabiliyor. Benim annem kendi bakımını üstlenen kişiyle nasıl bir bağlanma yaşadı? Hop oradan alıyor. Sonra kendi o sıradaki duygusal süreçleri nasıl beni büyütürken, maddi süreçleri nasıl? Bunlar etkileniyor, ekleniyor ve tüm bunlar annemle benim bağlanma sürecimi etkiliyor. Ve ben belki bir çocuk doğurduğumda, onunla bağlanma sürecimde kendi çocukluğumdaki o süreci oraya aktarabiliyorum. Ama burada zinciri kıran şey bu mindful tavırla kendime bir dönüp bakabilmek. Ben neyi neden yapıyorum? Ben neyi neremde hissediyorum? Da ne oluyor? Bunları sormaya başladığımızda ve işlemeye başladığımızda ilişkilerimizde, sadece çocuklarımızda değil, romantik ilişkilerimizde de, kendi annemizle kurduğumuz ilişkilerde de bir dönüşüm yaşamaya başlıyoruz. Bağlanma süreci şöyle gerçekleşiyor. Bir ihtiyaç var, bebeğin ihtiyacı. O ihtiyacı bebek dışa vuruyor. Bakımı üstlenen kişi o ihtiyacı görüyor, karşılıyor. İhtiyaç doğduğunda bebekte bir stres doğuyor. İhtiyaç karşılandığında bir gevşeme oluyor.
Ve bilim adamı Hans Selye şöyle söylemiş: tüm yaşam formları stres ve gevşeme dengesindedir. Yani bir yin-yang etkisindedir. Biri olmadan diğeri var olamaz. Yalnız şöyle haller olabiliyor. Bazı ebeveynlik biçimlerinde de ya da bazı o eskiden gelen tuhaf bazı haller var. Mesela çok fazla kucağına alma, kucağa alıştırma. İşte memeni emzik yapmış falan gibi. Hani çok fazla emzirme, alışmasın. Halbuki orada alışmak değil, orada benim bebeği regüle etmemle birlikte yavaş yavaş bebek regüle olabileceğini öğreniyor. Ve bunu öğrenerek sinir sistemi bu dengeyi pratik ederek stres gevşeme, stres gevşeme, stres gevşeme, o kanallar kuruluyor içinde ve bu kez ne zaman ki o beceri artık yükleniyor kendine, bunu yapabilme hali de gerçekleşiyor. Kendi kendini regüle edebilmeye başlıyor. Şimdi ben hızlıca bugün bahsetmek istiyorum bu bağlanma stilleri neler? Bebekken ne, yetişkinken ne, ne oluyor? Birincisi güvenli bağlanma. Güvenli bebek bağlanması, güvenli yetişkin bağlanmasına dönüşüyor. Ne oluyor bunda? Şefkat, ilgi ve bakımı karşıya verebiliyorum ve karşıdan alabiliyorum. Bu da bir beceri. Bakımı alabilmek, onu kabul edebilmek. Hem yalnızken var olabiliyorum keyifle, hem de bir arada var olabiliyorum. Ve kendi ihtiyaçlarımı görebilme becerisine sahibim güvenli bağlanma içerisinde. Ve ihtiyaçlarımı müzakere edebiliyorum. İhtiyaçlarım hakkında açıklıkla konuşabiliyorum. Nedir açıklıkla konuşamamak? Mesela kendi ihtiyacımı karşı tarafı suçlayarak belki söylemek. Hani bu olmuyor çünkü sen <laughs> falan. Bunu ben yapıyorum. <laughs> Hani çok tanıdık şeyler. Ama güvenli bağlanma olduğunda evet ben kendi ihtiyacımı biliyorum ve bunu aktarabiliyorum. Bu olmasını ümit ettiğimiz bir bağlanma stili ama genellikle tam olarak bunu alamamış yetişkinleriz. Ha bunu alamadık ama buraya geçiş yapamayacak mıyız? Yapabiliriz. Kazanılmış güvenli bağlanma deniyor buna da. Oraya şimdi geleceğim, kazanılmış güvenli bağlanmaya. İkinci bahsetmek istediğim Kaçınmalı bebek kayıtsız yetişkine dönüşüyor. Kaçıngan bağlanma diyorlar. Kaçıngan bebek kayıtsız yetişkine dönüşüyor. Duygusal olarak kapalı. Bu kişiler çocukluğunun detaylarını çok iyi hatırlamazlarmış ve genellikle böyle çok iyi bir çocukluk geçirdim, çok ideal ilişkiler kurdum, çok iyi bakıldı bana gibi bilgilerle hatırlarmış. Fiziksel yakınlıktan çok haz etmezler ve mesela şöyle bir kriz anında iki romantik ilişkiden örnek veriyorum. İki çift tartışıyor. Birisi kapıyı çarpıp gidiyor. Kaçınmalı olan şöyle diyor ya da kayıtsız olan. Oh diyor, yani ben bunu şu an kaldıramazdım. Gitsin. Daha uzağa gitsin. Benim buna verebileceğim bir enerjim yok. Bunu çözümleyebileceğim bir becerim yok. Bu kayıtsız olan. Kaygılı bebek, saplantılı yetişkin. Yani bu bana çok kendimi gösteriyor. Çok üzerinde <laughs> çalıştığım bir şey. <laughs> Ben gerçekten bunun üzerine emek sarf ediyorum <laughs> senelerdir. Bilmiyorum siz hangisinde kendinizi daha çok görüyorsunuz. Zaman zaman kendimi kayıtsız yetişkin olarak da görüyorum tabii ki. Dediğim gibi çok akışkan şeyler de bunlar. Ebeveyne karşı kızgınlık ve içerleme hissetmek sürekli. Sürekli bir terk edilme korkusu. Kendini düşünememek, sadece karşı tarafı düşünmek. Gidecek mi? Geldi mi? Nerede? Ne zaman gelir? Acaba geliyor mu? Hani onsuz yok, olamaz yani. Ve bu sefer bu taraftaki ilişkide de tartışma oldu mesela. Kapıyı çekip çıktı karşı taraf. Bir nefes alıp gelecek belki. Ya da belki işe gitti. Hani bu kadar basit bir şey de bile olabilir. <gasps> Terk edildim. Yapayalnız kaldım şu an bu dünyada. Bittim yani gibi hisler geliyor. Bunu çok iyi anlatabiliyorum <laughs> çünkü çok fazla hissettim bu hisleri. Bir de disorganize, karmaşık bağlanma var. Bu epey zorlu bir bağlanma stili. Çünkü bebek burada bağlanma figürümüz bizi koruyan figür aslında. Bizi tüm tehlikelerden koruyan bir figür. Ama bu disorganize bağlanmada bu figür aynı zamanda korku veren figür de oluyor. Tehlike veren de. Başıma bir şeyin gelmesine sebep olacak olan kişi de oluyor. Ve orada o bebek nereye gideceğini bilemiyor. Ne yapacağını bilemiyor.
Kaçınmalı bebekte ise şöyle bir şey yapmışlar, şöyle bir deney de yapmışlar. Farklı bağlanma stilleri olan, işte bağlanma stillerini incelerken bir bebeği bir odaya koyuyorlar birisiyle, yabancı birisiyle oynuyor, odaya alışıyor, güzel vakit geçiriyor. Annesi de orada ya da bağlanma figürü kimse. Bağlanma figürü odadan çıktığında güvenli bağlanma yaşayan bebek ağlamaya başlıyor. Kaygılı bağlanma yaşayan bebek ağlamaya başlıyor. Kaçınmalı bağlanma yaşayan bebek ağlamıyor. Tepki vermiyor. Yok sayıyor onu. Kendini korumaya almış. Çünkü ne yapmış? Kendini duyurmaya çalışmış, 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 çalışmış ama o kişi duymamış onu. O da kapatmış. Sen yoksun benim için diyor. Halbuki var onun için. Onunla baş etmeye çalışıyor. Ve daha sonra bu ebeveynler tekrar odaya geldiğinde güvenli bağlanmayı sağlamış ilişkideki bebek yine ağlıyor. Orada çünkü böyle bir stres boşalması yaşıyor ve bunu sadece bağlanma figürüne gösterebiliyor. Sonra bir sarılıyorlar, geçiyor. Ya da belki hiç ağlamıyor, ona heyecanla sarılıyor. Kaçınmalı bebek yüzüne bakmıyor. Bırak yani o zaman. Madem benimle bu kadar bu uyumlanmayı yaşamıyorsun, gerçekten bırak git diyor. Kaygılı bebekse ağlıyor ve susmuyor. Çünkü kaygılı bebekte ebeveyn bir var bir yok, bir var bir yok. Bir görüyor, bir görmüyor. Bir görüyor ihtiyacını, bir görmüyor. O yüzden sürekli o stres halinde kalırsam beni görecek diye düşünmeye başlıyor. İşte tüm bu modeller bizim yetişkinliğimize akışkan bir şekilde yansımaya başlıyor. Ve biz bu mindful tavırla birlikte, gerçekten o cesaretle birlikte, tamamen dürüst olarak kendime, bütün zorluklarımla, acılarıma bakabilecek dürüstlüğü bularak çalışmaya başlıyorum. Kazanılmış güvenli bağlanma bir hap gibi yutulacak bir şey değil, bir yolculuk. İçimize işlenen o şeyleri çözümlemek, idrak etmek ne nereden geliyor? Bunları görmek bu yolculuk. Ve bu yolculuğun önemli bir parçası da yoga, beden çalışmaları. Çünkü bu bağlanma sürecinde ki her şey beden duyumlarıyla gerçekleşiyor. Stresi bedende hissediyorum. Gevşemeyi bedende hissediyorum. O kaygıyı, duyurmak istediğim kaygıyı bedenimde hissediyorum. Ve onlar fasya dokularımda, sinir sistemimde kayıtlı. Ve işte buraları sarmak için, buralara dönebilmek için şimdi birlikte güzel bir akış yapacağız.
Ve biraz böyle çok dallandırmadan anlatmaya çalıştım ama inanılmaz yerlere gidiyor bu konu. Yani bu ataerkil düzenin o sürekli o matrise saldırır ya da bağlanma figürüne saldırır hallerini konuşabiliriz. Cinsel istismarları bunun üzerinden konuşabiliriz. Pasifize olmuş kadını da konuşabiliriz. Yıkıcı erili konuşabiliriz. Birçok şeyi bağlanma üzerinden konuşmamız mümkün. O yüzden çarşamba günü de birazcık da oralardan ele alırız. Daha da sohbet gibi olur. Şimdi birazcık vakit kalması için de harekete ayağa kalkalım.